Değerli takipçilerim, bundan önceki videolarımda öğrencilerimize okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır, yazılı kağıtları nasıl açıklanır, devlet memuru kimdir, toplumun beklentileri ve iyi bir okul nasıl olmalıdır konularında videolarım olmuştu. Bugünkü videomuzda da iyi bir öğretmen ve öğretmenden beklentiler nelerdir? Bu konuda düşüncelerimi paylaşacağım. Tabii bu tartışma konusu değil. Katılırsınız, katılmazsınız, o ayrı bir şey. Ama 20-25 yılı geçtikten sonra toplumun beklentileri, yöneticilerin beklentileri öğretmen hakkında biraz daha değişir. İyi örneklerden bahsetmem gerekirse ben bir pilot okulda görev yaptım. Tahsin Cüce isimli bir öğretmenimiz vardı. Birinci sınıfı okutmada uzman olmuştu. Bugün iyi bir matematik öğretmeni saatliği 1000 liraya ders vermez. Daha yüksektir ücreti. İyi bir fen bilgisi öğretmeni yine öyle. Benim branşım Türkçe olduğu için ben de naçizane blog yazmaya başladım. Bundan 10 sene önce filan, 20 yılı geçtikten sonra Milliyet Blog'da 150'ye yakın yazılarım var. Bunlar anılar, denemeler, makaleler, şiirler gibi. Burada eğer görebiliyorsanız garipavci.com diye sitesini takip edebilirseniz memnun olurum. Arkadaşlar, tabii ki bütün öğretmenlerimiz aldığı maaşı hak ediyor. Belki zaman bulamayabilirler ama hiç değilse sınavlara girsinler, yükselmeye çalışsınlar. Benim öğüdüm bu. Ben öğretmenliğim boyunca idarecilik hakkında kazanayım da şurada dursun diye bütün açılan sınavlara girmişim. Ve en son olarak baş öğretmenlik sınavına da girdim ve baş öğretmen olarak çok şükür ki emekli oldum. O nedenle görüyorsunuz şu Osmanlı Türkçesi. Yine bunların da kursuna gittim. Osmanlıcayı öğrendim. Niye? Şu anda elime bir Osmanlıca tapu geçse, bir belge, vesika geçse, açar okur, hiç değilse yalan mı gerçek mi, neyin ne olduğunu öğrenirim, okuyabilirim.
Dediğim gibi kendimizi biraz daha geliştirmeye çalışmalıyız. Hayatın nice halleri vardır. O nedenle kendimizi geliştirip hiç değilse daha yüksek mertebelere çıkmaya çalışmalıyız. Türkçe öğretmenleri olarak da şiir yazabiliriz. Öğrencilerimizi yarışlara hazırlayabiliriz. Makaleler, denemeler yazabiliriz. Böyle blog yazarlığı yapabiliriz. Bunları anlatmak istedim. Tabii bütün branşlarda durum öyle. Beden eğitimi öğretmeni mesela öğrencileri çalıştırdığı zaman benim şahit olduğum çok arkadaşım var. Öğrencileri Türkiye derecelerine çıkardılar. Yani bu emek hiçbir zaman için boşa gitmez. Benim de yetiştirmiş olduğum birçok öğrencim var. Bunların içerisinde iki tanesi pilot, kaç tane doktor var sayısını bilmiyorum. Cumhuriyet savcısı var. Yani biz emek çektiğimiz zaman kesinlikle boşa gitmez. Hepinize başarılı görevler dilerim. Benim sevgili arkadaşlarım.